Herkese selam arkadaşlar. Burası 15 Temmuz anıtı. Şu an anıtın içine doğru yürüyorum. 15 Temmuz 2016 tarihinde o kanlı darbe girişiminde şehit düşmüş vatandaşlarımızın isimleri duvarlarda. Allah hepsine rahmet eylesin. Tabii bir o kadar da yaralı vatandaşımız oldu. Türkiye için çok acı bir tabloydu ama yaşanmasa daha iyi olurdu ama maalesef yaşandı. Burası anıtın dış bölümü. Buradaki fidanlar o gün şehit düşmüş her bir vatandaşımız için dikilmiş. Her bir ağacın dibinde o gün şehit düşmüş vatandaşlarımızın isimleri yazıyor. Bir tanesini yakından göstereyim. Allah rahmet eylesin. Bu karşıdaki görünen yerde 15 Temmuz için mescit yapılmış. Muhtemelen içeride anıt vardır ama dışarıdan cami olarak görünüyor. Hemen burası da o kanlı baskının gerçekleştiği yer, 15 Temmuz Köprüsü. O gün burada çok canımız yandı.
Şehitlerin tepesine köpek sıçıyor.
Evet. Burası mescit olarak inşa edilmiş. Karşıki gördüğümüz yer 15 Temmuz Köprüsü. Burada da o gün direnişin olduğu alan. Evet. Burası da anıtın alttan görünüşü. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyorum.